Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte multinet uygulaması nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Multipay uygulaması üzerinden geçmiş işlemler butonuna basarak geçmiş işlemlere erişebilirsiniz. Aslında multinet uygulamasını kullanmak oldukça basit. Bunun için multinet uygulamasını telefonunuza yüklüyorsunuz. Multipay uygulamanın ismi. Bu uygulama üstünden multinet ile ilgili ne yapmak istiyorsanız bakiye sorgulama, bakiye yükleme, burada ödemelerinizi yapacaksanız, işte harcama detaylarına erişmek istiyorsanız, kartınızda para miktarını vesaire merak ediyorsanız, yani multinet ile ilgili, multinet'in geçtiği noktaları vesaire, yani multinet ile yapabileceğiniz her şey multipay uygulamasında yer almakta. Bu uygulamayı indirdiğinizde ve ardından giriş yaptığınızda Multinet'in ayrıcalıklı dünyasına adım atmış olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.